Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle parçacık fiziği ve evrenin oluşumu geliştirici test 2 soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda KLM parçacıklarını oluşturan kuarklar ve karşıt kuarklar verilmiştir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? M parçacığının yükü artıdır demiş. Şimdi öncelikle gençler buradaki M parçacığını oluşturanlara bakalım. M'yi oluşturan kuarklar bakın bir karşıt S kuark bir de D kuarktır. Peki karşıt S kuark bir de D kuarktır. Öncelikle S kuarkın elektriksel yükü artı E bölü 3'tür. Peki karşıt S'nin elektriksel yükü ise eksi E bölü 3'tür. Demek ki karşıt S'nin yerine biz ne yazmamız lazım? Eksi E bölü 3 yazmamız lazım. Peki D kuarkın değeri nedir? Bakın burada vermiş. O da eksi E bölü 3'tür. O halde biz bu ikisini topladığımız zaman ne çıkıyor? Eksi 2E bölü 3 çıkar. O zaman birinci öncülümüz yanlış, artı değildir gençler. İkincisi K parçacığı baryon sınıfıdır. Peki baryon sınıfı ne demekti? Bakın baryon sınıfı protondu, nötrondu. Çünkü biz baryonları nasıl diye tanımlamıştık bakın gençler. Bak, lan, pros demiştik. Peki baklan prostaki ba baryonlar K, kısi, La demek lambda demek, N nötron, pro proton, O omega, S ise sigma idi. Peki baryon sınıfına baktığım zaman K'ya bakıyorum, U, U, D. Zaten biz bunu ezberledik gençler. <clears throat> U'nun elektriksel yükü 2 bölü 3E. Bakın artı diyoruz. Yine U'nun elektriksel yükü 2E bölü 3. D'nin elektriksel yükü ise eksi E bölü 3'tür. Buradan ne çıkar? Artı 1'dir. Değerli elektrik yükü artı 1 olan da nedir? Protondur. O halde proton da bir baryon grubudur. İkinci öncülümüz doğru olur. Bakın üçüncüsü ise L parçacığı bir leptondur demiş. Bakın leptonlar çekirdeği oluşturan parçacıklar değildir. O halde leptonlar elektron grubu ya da lepton grubu çekirdeği oluşturan parçacık olmadığı için kuarklardan oluşmaz. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada nötr halde bulunan helyum atomu içinde bulunan U ve D kuark sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın U ve D kuark sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş? Peki öncelikle bu helyum atomunu alalım. Helyumun proton sayısı 2, nötron sayısı 2, kütle numarası nedir? 4'tür. Bakın bu proton sayısı, bu nötron sayısı, bu da nedir? Kütle numarasıdır. Demek ki helyumun 2 tane protonu varmış bakın gençler. Peki proton 2 ise o zaman protonun kuark yapısı ne demekti? Bakın U, U, D idi. Peki buradan ne çıkıyor? 2 tane U artı 2 tane U artı 2 tane D çıkıyor. Demek ki buradan 4 tane U artı 2 tane D çıkar. Peki nötrona baktığımız zaman nötronun da 2 tanedir bakın. Peki nötronun elektriksel yük değerleri nedir? Sıfırdır. Peki nötronun kuark yapısı ne demekti bakın gençler? Tabi bunları biz ezberledik artık. U, D, D'dir. Peki biz bunu neden U, U, D dedik bakın protona? Çünkü U'nun elektriksel yük değeri 2 bölü 3, U'nun elektriksel yük değeri 2 bölü 3, D'nin elektriksel yük değeri ise eksi 1 bölü 3'tür. Peki biz bunları topladığımız zaman ne çıkıyor? Artı 1 çıkıyor bakın. Nötronun elektriksel yükü sıfırdır. Peki bu ne demektir? UDD demektir. Peki U'nunki nedir? 2 bölü 3'tür bakın. D'ninki nedir? Eksi 1 bölü 3'tür. Bakın buradaki D'ninki de eksi 1 bölü 3'tür. O da nedir? Sıfırdır. O halde buradan 2 tane U, 2 tane D, 2 tane D çıkar. Buradan 2U artı 4D çıkar. Peki biz bunu topladığımız zaman 6 tane U, 6 tane D çıkar. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Kuarklar için yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bakın birincisi birleşerek baryonları oluşturur. Doğru gençler. Neden? Çünkü baryonlar maddeyi oluşturan parçacıklardır. Çünkü maddeyi yani çekirdeği oluşturan parçacıklar baryon grubudur. Çekirdeğin içerisinde ne var? Proton ve nötron var. O halde birleşerek bakın kuarklar birleşerek baryonları oluşturur ifadesi doğrudur.
Bakın ikincisinde demiş ki yükleri elektron yükünün tam katıdır demiş. Hayır, kuarkların yükleri mesela U kuarkın değeri nedir bakın gençler? 2 bölü 3'tür. Bak bunu yazalım. U kuarkın değeri artı 2E bölü 3'tür. Peki D kuarkın değeri eksi E bölü 3'tür bakın gençler. Demek ki bu tam sayı değeri tam katı değilmiş bakın. Üçüncüsü hadronların temel yapı taşlarıdır. Peki hadronlar denince aklımıza ne gelecekti gençler? Hababam gelecekti bakın. Hababamdaki H ne demekti? Hadrondu. Bakın buradaki H demek hadronlar demektir. Peki buradaki Ba ne demektir? Baryonlar demektir bakın. Demek ki buradaki M ne demektir gençler? Mezonlar demektir. Demek ki hadronlar, baryonlar ve mezonlar diye ikiye ayrılırmış. Baryonlar ise burada çekirdeği oluşturuyor. O zaman temel yapı taşlarıdır ifadesi doğru olur. Onlar da kuarklardan meydana geliyor. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Gelelim bir diğer sorumuza gençler. Yukarıdaki verilen parçacıklardan hangileri etkileşim parçacığı sınıfında yer alır? Yani aracı parçacığı. Yani iki madde arasında enerji ya da momentum taşıyan parçacıklardır. Peki bakıyoruz buradaki foton nedir? Bir etkileşim parçacığıdır. Foton neyin etkileşim parçacığı? Elektromanyetik dalgaların etkileşim parçacığı. Bakın burası fotonlar elektromanyetik dalgaların etkileşim parçacığı. Yani elektromanyetik kuvvetlerin etkileşim parçacığıdır. Elektromanyetik kuvvetler. Peki gluon ise proton ile proton arasında ya da proton ile nötron arasındaki enerji ve momentumu sağlar. Ama buradaki leptonlar arkadaşlar atomu meydana getirdiği için çekirdeğin etrafında sarılır. Etkileşim parçacığı değildir. Buradaki leptonlar nedir? Madde parçacıklarıdır. Leptonlar madde parçacıkları. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Gelelim bir diğer sorumuza gençler. Proton, kisi ve elektronun kütleleri sırasıyla M1, M2 ve M3'tür. Baryonların kütlelerinin leptonlardan büyük olduğu bilindiğine göre M1, M2 ve M3 arasındaki ilişki nedir diye sormuş bakın. Şimdi öncelikle bakın proton nedir gençler? Bir baryondur. Peki protonun kütlesine ne demiş? M1 demiş. Peki buradaki kisi Bakın Ks'nin kütlesine M2 demiş. Elektronun kütlesine bakın burada M3 demiş. Peki bizim öncelikle bildiğimiz ne var gençler? Kütle olarak bakın nötronun kütlesi en büyüktür. Peki ondan sonra neyin kütlesi gelir? Protonun kütlesi gelir. Ondan sonra ise elektronun kütlesi gelir. Peki buradaki protonun kütlesi nedir? M1'dir. Elektronun kütlesi ise M3'tür. Demek ki bir defa M1, M3'ten ne olması lazım bakın gençler? Büyük olması lazım. O halde ya Denizli çıkacaktır ya Edirne çıkacaktır. Peki buradaki kısi nedir gençler? Mesela biz baryonları anlatırken size ne demiştik? Bak, lan, pros demiştik bakın gençler. Peki buradaki baklan prostaki ba ne demek? Baryon demek. K ne demek? Kısı demek. Buradaki la demek lambda demektir. Buradaki N ne demek? Nötron demektir. Buradaki PR ne demek gençler? Proton demektir. Buradaki O'muz ise omega'dır. Bakın buradaki S ise nedir? Sigma'dır. Burada dikkat edecek olursanız kütle olarak en küçüğü nedir bakın gençler? Burada kütle olarak en küçüğü protondur. Peki her şey dönüşüp neye dönüşecek? Her şey protona dönüşecek bakın gençler. O zaman Ks'nin kütlesi nedir? Protondan büyüktür. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Enerjisi 1,4 mega elektron volt olan gama fotonu ile bir kurşun levhaya çarptırılmaktadır. Bunun sonucunda K ve L parçacıkları oluşmaktadır. Oluşan bu parçacıklar sayfa düzleminden içeri doğru olan manyetik alana şekildeki yolları izlediklerine göre manyetik alanda şekildeki yolları izlediklerine göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bakın gençler, gama fotonu neye dönüşüyor? İki tane parçacığa dönüşüyor bakın. Gama fotonu 0'a 0'dı. Peki bu neye dönüşüyor? Bakın proton artı eksi 1'e 0. Bakın burada elektrona dönüşmüyor. Protonla bunu 0 yapacak bir değer. Yani pozitrona dönüşecek. Pardon, elektrona dönüşecek. Proton artı 1'e 0. Bakın şurayı proton 1'e 0, elektron eksi 1'e 0, işte pozitrona dönüştü. Demek ki burası nedir gençler? Protondur.
Peki bu da nedir? Elektrondur. Bu da elektrondur. Peki burada ne açığa çıkıyor bakın gençler? Burada bir gama fotonu açığa çıktığı zaman M protonun kütlesi çarpı C kare artı M elektronun kütlesi çarpı C karedir. Peki burada başlangıçta bizim gama fotonunun enerjisi bakın M elektron çarpı C kare 0,51 mega elektron volt demiş. Peki protonun kütlesi de bundan birazcık daha nedir? Büyüktür gençler. Peki sonuçta burada ne çıkıyor bakın. <clears throat> Bunun sonucunda 2 tane mc kare yani 2 tane 0,51 mega elektron volt. Peki bunun sonucunda 1,02 mega elektron voltluk bir enerji açığa çıkıyor. Peki bu parçacıklara baktığım zaman 4 parmak manyetik alanı gösterecek. Bakın baş parmak parçacığın hızını gösterecek şekilde tuttuğum zaman bu parçacık böyle hareket ediyorsa buna etki eden manyetik kuvvet QVB'dir. Bu artı yüklü parçacık kuvvet yönünde, eksi yüklü parçacık ise manyetik kuvvete, bakın burası elektriksel değil, burası ne olacak? Manyetik kuvvet olacak. Manyetik kuvvete ters yönde etki ediyor. O halde bizim L parçacığımız nedir? Bir protondur. Peki K parçacığımız nedir gençler o zaman? Bir elektrondur. Demek ki diyor ki K parçacığının K ve L temel parçacıklardandır. Peki proton ve elektron nedir? Maddeyi oluşturan, atomu oluşturan parçacıklardır. L parçacığı demiş, pozitrondur demiş. Peki L parçacığı proton da olabilir, pozitron da olabilir. Peki L'ye bakalım gençler. L parçacığı burada nedir? Pozitrondur bakın. Artı 1'e 0. Bakın burası ise eksi 1'e 0'dır. Demek ki gençler L parçacığı proton değil pozitrondur bakın. Artı 1'e 0'dır ve bunlar gama fotonu oluşturuyor. Burası proton değil bakın gençler. Burası ne olacak? Pozitron olacak. Peki pozitronun kütlesi ile elektronun kütlesi eşit olduğu için bakın burası 2 tane mc kare yaptı. O zaman L parçacığı pozitrondur ifadesi doğrudur. K parçacığının kinetik enerjisi 0,19 mega elektron volttur. Peki başlangıçta bizim gama fotonunun enerjisi 1,4 mega elektron volt ise demek ki bu nedir? Çift oluşum olayının gerçekleşebilmesi için 1,02 mega elektron voltluk bir enerjiye ihtiyaç vardır. Peki bizim gelen gama fotonunun enerjisi nedir? 1,4 mega elektron volttur. Bunun 1,02'sinden büyük olduğuna göre demek ki bu olay gerçekleşmiş. Olayın sonucunda K parçacığı çıkan enerjinin 0,19'unu almış olabilir gençler. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Evet gençler, burada biz maddeyi oluşturan parçacıklardan yani kuarklardan bahsettik. Protonun kuark yapısından, baryonun kuark yapısından bahsettik. Sonra helyum atomunun içerisinde iki tane proton, iki tane nötron ve bunların toplam kuark yapılarının ne olduğunu bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.